Eskişehir'de Odunpazarı evlerinden herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Eskişehir'de ilk gezi durağımız tabii ki çok meşhur olan Odunpazarı evleri oldu.
Evet.
Burası gerçekten harika bir yer. İnsan gezdikçe gezesi geliyor ve tabii ki biz de bayağı bir gezdik. Haydi hep birlikte şimdi bu gezdiğimiz yerleri izleyelim. Odunpazarı evleri girişinde bu levhadan göreceğiniz gibi çok sayıda ziyaret edecek yerler mevcut. Odunpazarı evleri Eskişehir'in ilk yerleşim yerini oluşturan Odunpazarı semtindeki Osmanlı döneminden kalma tarihi evlerdir. Safranbolu, Beypazarı, Göynük gibi yerlerdeki mimari özellik ve motifleri taşırlar. UNESCO Dünya Mirası listesindedir ve dolayısıyla Odunpazarı tarihi ve kentsel sit alanı olarak koruma altına alınmıştır. Odunpazarı konutları genelde iki tip olarak yapılanmıştır. İlk tip konutların girişleri sokaktan, bahçeleri arkadadır. İkinci tip konutlar ise bahçeler önde, konutlar bahçe içinde olacak şekilde bir, iki veya üç katlı olarak yapılmışlardır. Konutlar genelde bir sofa ve etrafındaki odalardan oluşmaktadır. İşte Eskişehir Ticaret ve Sanayi Müzesi. İşte burası da Sami Gürcan Konağı. Harika bir mimari yapı. Konağın alt katı da turizm çay kahve evi olarak hizmet veriyor. Burası da Eskişehir Kurtuluş Müzesi. Tarihi bir cami. Burasının ismi de çok ilginç. Şehri Sevda Konağı. İşte cam atölyelerinden bir tanesi. Cam göbeği, cam atölyesi.
Tabii Eskişehir'in lületaşı da çok meşhur. İşte burası da bir lületaşı hediyelik eşya evi. İşte Atlıhan El Sanatları Çarşısı. Eskişehir Sanayici ve İş Adamları Derneği binası da burasıymış. Burası da Ataol Behramoğlu Kitaplığı. Yazıyı açıkçası biraz zor okudum. Şimdi Atlıhan El Sanatları Çarşısı'na giriyoruz. Burada daha çok lüle taşından yapılmış hediyelik eşyaların sergilendiği dükkanları görüyoruz. Eskişehir'e gelip lüle taşından yapılmış bir hediyelik eşya alacaksanız geleceğiniz yer burası. Odunpazarı Teras Kafe, ilginç dekorasyonu ile müşterilerini bekliyor. Burası da Gülsüm Erdoğan Sanat Evi.
Şimdi de külliye tarafına gidiyoruz. Burada da güzel yerler varmış. Evet, işte bu gerçekten çok ilginç değil mi? Bu amca bizi davet etti. Birer bardak çayını içtik.
Let's have a chai.
He tabii. İşte bakın bu yörede gezilecek yerlerin yönlerini gösteren yön levhaları. Neler var neler. Eskişehir'deki meşhur cam cadısının atölyesi de bu sokakta. Cam cadısı ile de ayrı bir video yapacağım. Video linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İşte lüle taşından yapılmış tesbihler. Kırım Tatar Börek Evi. Bu merdiven gayet güzel bir şekilde ağaca boyanmış. Türk İşaret Dili Alfabesi. Beyzade Konağı önündeki bu atlı araba anıtı ve bey konakları ile videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.